Merhaba, bu röportajımızda Olgarlar'dan Bilgi Teknolojileri Müdürü Sayın İsmail Çoban ile birlikte Nebim V3 e-İrsaliye Entegrasyonu modülümüzden bahsedeceğiz. Merhaba İsmail Bey, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. İsmail Bey, bize öncelikle firmanızdan bahseder misiniz lütfen?
Tabii. Olgar Şirketler Grubu 1989 yılında kurulmuş bir firmadır. Spor ürünleri satıyoruz. Özellikle kar sporları, outdoor sporları ve tenis konusunda çok başarılıyız. Bu konuda 60'tan fazla markamız var. Şu anda 50 tane mağazayla aktif bir şekilde çalışıyoruz. 50 mağazamız var. Toptan tarafımız var aynı zamanda, bayilerimiz var. Bu şekilde.
En son Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından e-İrsaliye'ye tabi olan firmalar için 1 Temmuz'a kadar süre tanınmıştı. Pandemi dönemi sebebiyle tüm firmalarda acaba bir erteleme daha gelir mi gibi bir beklenti oluştu. Ama erteleme olmadı.
Evet.
Biz zaten erteleme olmayacakmış gibi sizinle çok önceden, erkenden testlerimize başlayarak başarılı bir şekilde projemizi canlıya almış olduk. E-İrsaliye uygulaması ile süreci nasıl yönetiyorsunuz? İşleyişi bize biraz anlatabilir misiniz İsmail Bey?
E-İrsaliye tabii böyle biraz da kulaktan dolma bilgilerle işte ertelendi, ertelenecek gibi söylentiler vardı. Biz onlara pek aldırmadık. Süreci baştan beri hızlı bir şekilde devam ettirdik. Sanki her an çıkacakmış gibi sürecimizi işledik. Galiba Nebim tarafında da ilk geçen firmalardan bir tanesiyiz. Başarılı bir proje yürüttüğümüzü düşünüyorum. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Tabii e-İrsaliye geleceği daha önceden de belliydi. E-fatura geldi onun öncesinde, herkes bildiği gibi. Şu an bütün sürecimizi oturtmuş durumdayız. Servislerimiz hazır. Hiçbir problem yaşamadan devam ediyoruz hayatımıza. Çok zorluk da çekmedik. Tabii ufak tefek aksaklıklar yaşadık ama bunları çok çabuk bir şekilde aştık. Şu anda da gayet mutluyuz. Sürecimiz gayet başarılı bir şekilde ilerliyor.
Bu projeyi fiili kullanıma alırken yaşadığınız deneyimlere göre önerilerinizi paylaşır mısınız lütfen?
Projeyi canlıya alırken tabii ilk önce dönüşüm süreçleri var. Bu Türkiye'de birçok alanda mevcut. E-irsaliye demek bundan sonra kağıt irsaliyenin biraz daha ortadan kalkıp her şeyin sistemli bir şekilde ilerlemesi demek. Bunu da zaten anlaştığımız entegratör firma aracılığıyla V3 üzerinden çok hızlı bir şekilde çözdük. Yaşadığımız bir problem oldu mu? Çok ufak tefek şeyler oldu. Bunları hızlı bir şekilde aştık. Şu anda da herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Gayet hızlı ilerliyor her şey. Personel de çok hızlı bir şekilde adapte oldu. Özellikle depo tarafı. Bizim farklı uygulamalarımız da var. Bunları da çok rahat entegre edebildik sürece. Bu şekilde devam ettirdik.
Sizlere peki uygulamanın sağladığı en önemli faydalar neler oldu?
En önemli fayda İrsaliyeler tek bir tarafta tutulmamaya başladı. Artık entegratör tarafında da irsaliyelerimizi görüntüleyebiliyoruz. Aynı zamanda buradan da sorgulanabiliyor bunlar. Bir kere kağıt masrafından kurtulduk diyebilirim. Her şeyin elektronik ortamda aktarıldığı bir dünyada tekrardan irsaliye yazdırmak bence çok mantıklı değildi.
Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için. Bizleri kırmadınız, vaktinizi ayırdınız. Birlikte daha nice başarılı projeleri kullanıma almak dilekleriyle çok teşekkür ediyoruz İsmail Bey. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.